Merhaba, stratejinin kalbi tenisizme hoş geldiniz. Bugün tenis kortunun bölgelerini ve koridorlarını öğreneceğiz. Hazırsan başlayalım. Burası geri bölge, kortun en arkası. Eğer top çok derinse ya da zamana ihtiyacın varsa bu alana çekilirsin. Arka çizgi bölgesi, oyunun merkezi sayılır. Çoğu oyuncu burada pozisyon alır ve rallilere buradan girer. Servis çizgisi bölgesi ne tamamen önde ne tamamen arkadadır. Geçiş ve yaklaşma vuruşlarının bölgesidir. Ön bölge fileye yakın alandır. Burada voley ve smaçlar yapılır. Hızlı karar vermek gerekir. Şimdi de kortun koridorlarına bakalım. Kortun sol yanı avantaj koridorudur. Maçın en kritik puanları genelde buradan başlar. Burası kortun ortası, merkez koridorudur. Oyuncuların nötr pozisyon aldığı, karar verdiği alandır. Kortun sağ tarafı ise berabere koridorudur. Genelde servislerin ilk atıldığı yerdir. Gördüğün gibi tenis kortunun her alanı ayrı bir anlam taşır. Kortu tanımak, oyunu bilinçli oynamanın ilk adımıdır.